Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün on beş Mayıs iki bin on iki Salı, ben Ali Topuz, bir dünya haliyle daha sizlerle birlikteyiz. Yemen'de El-Kaide'ye karşı düzenlenen operasyonun dördüncü gününde ölü sayısı yirmi beşi El-Kaide militanı olmak üzere kırk dördü geçmiş durumda. İsrail cezaevlerindeki Filistinliler açlık grevlerini sona erdirdi. bin beş yüzden fazla tutuklu yirmi sekiz gündür açlık grevindeydi. Bazı tutuklular daha erken başlayanlar da yetmiş günü aşmıştı. İsrail'de yayın yapan Haaretz gazetesi, İsrail yönetiminin uzlaşma sebebinin Nakba, büyük felaket yıl dönümü olan on beş Mayıs'a açlık grevlerinin denk düşmemesi ve yeni bir intifada başlamaması için bu kararı aldığı, bu uzlaşmaya gittiğini yazdı. Çin, İngiltere Başbakanı David Cameron ve üst düzey İngiliz yetkililerinin sürgündeki Tibet'in ruhani lideri Dalai Lama ile görüşmesi sebebiyle Londra'ya sert tepki gösterdi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in hükümet çalışmalarını gerekçe göstererek on sekiz on dokuz Mayıs'ta Camp David'de yapılacak G sekiz zirvesi, zirvesine katılmayacağını açıklamasının ardından Birleşik Devletler Başkanı Obama da bu yıl ilk kez Rusya'nın Vladivostok kentindeki Rusiki adasında yapılacak olan Asya Pasifik Ekonomi İşbirliği Zirvesi'ne katılmayacağı açıklandı. Bu düşük ölçekli, düşük gerilimli bir karşılıklı restleşme, ancak Birleşik Devletler Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'ın Saint Petersburg'da yirmi sekiz otuz Mayıs arasında yapılacak olan ziyaretle bu gerilimi yumuşatması bekleniyor. Moskova ile Washington füze krizi ve benzeri bazı olaylarda karşı karşıya gelirken siber savaşta birlikte hareket etme kararı aldılar. Fransa'da Hollande göreve başladı. Sarkozy Elize Sarayı'nı terk etti. Resmi olarak prosedür başladı. İran'da Mossad ajanı olduğu iddia edilen ve bir nükleer fizikçiyi öldürmekle suçlanan hüküm giyen Mecit Cemali Faşi idam edildi. Norveç'te yetmiş yedi kişiyi öldüren Andreas Behring Breivik'in Oslo'da devam eden duruşması sırasında bir kişi mahkeme binası önünde kendini yaktı. Bu kişinin kim olduğu ne olduğu henüz belli değil. Suriye'de yedi Mayıs'ta yapılan ancak sonuçları henüz açıklanmayan seçime katılım oranının yüzde elli bir nokta yirmi altı gibi düşük bir düzeyde olduğu dile getiriliyor. Rusya, Suriye'deki terörün kaynağını gösterdi ve sert tepki gösterdi. Rus Dışişleri Bakan Yardımcısı Gennady Gatilov, Suriye'de on Mayıs'ta yapılan ve elli beşten fazla kişinin ölümüne yol açan üç yüz yetmiş kişinin yaralandığı saldırıların arkasında El-Kaide'nin olduğunu söyledi. Libya ve diğer Arap ülkelerinden paralı militan grupların Suriye'ye geldiğine dair doğrulanmış raporlar var dedi Gatilov. Ayrıca Kosova, Suriyeli silahlı muhaliflere askeri eğitim vermekle suçlandı Rusya tarafından ve bu tutumuna son vermesi için uyarıldı. Ancak Kosova bu uyarıyı kabul etmiyor. Değerli dinleyiciler, biz programımızın ikinci bölümünde USAK'tan Mustafa Kutlay'la Yunanistan, Fransa ve Almanya'daki seçimlerden sonra Avrupa'da giderek derinleşen siyasi krizi konuşacağız. Programımızın üçüncü bölümünden de Nikolas Telya'yla Yunanistan'daki son durumu konuşacağız. Yunanistan'da yeniden seçim yapma kararı alındı. Değerli dinleyiciler, programımızın ikinci bölümüne geldik. Bu bölümde konuğumuz Uluslararası Stratejik Araştırmalar Kurumu'ndan Mustafa Kutlay. Mustafa hocamızla biz Avrupa'nın halini konuşacağız. Biliyorsunuz Fransa'da Hollande beklenen bir seçim sürecinden sonra Sarkozy'yi devirerek Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturdu. Almanya'daki ön seçimde Merkel bir mağlubiyetle tanıştı. Yunanistan gelen haberlere göre yeniden seçime gidiyor. Hükümet kurulması seçimden sonra başarılamadı. Dolayısıyla Avrupa'nın ekonomik krizi içeride siyasal krize dönüşüyor durumda. Merkel'in bu gidişle devam edemeyeceğini, gelecek yıl yapacak seçimlerde başarı sağlayamayacağını öne süren gözlemciler var şimdiden. Biz Mustafa hocamıza hem Avrupa Birliği'nin bu krizinin birliğin diğer ülkelerine sıçrayıp sıçrayamayacağını, bu gerilim sürecinin nasıl devam edebileceğini soracağız. Hem de önemli uluslararası sorunlarla da bütün dünya karşı karşıya, Avrupa Birliği de karşı karşıya, Suriye gibi, Rusya ile NATO arasındaki füze kalkanı krizi gibi. Bu süreç içerisinde bu ekonomik krizin yaratacağı politik farklılıklar ve değişiklikler birliğin karar alma güç ve süreçlerini nasıl etkileyebilir? İkinci kısım olarak da bunu konuşacağız. Evet, Mustafa hocamıza dönüyoruz. Hocam, Avrupa politik olarak ekonomiden başlayan bir krizi politik olarak derinleşerek yaşıyor galiba. Buyurun.
Evet Ali Bey, sizin de bahsettiğiniz gibi Avrupa zaten son üç yıldır e, derin bir ekonomik kriz içerisinde. Özellikle Avrupa'nın çevre ülkeleri, e, başta Yunanistan olmak üzere İspanya, e, Portekiz, hatta merkez ülke olmasına rağmen son dönemde bir çevre ülkesiymiş gibi krizin içerisine yuvarlandı. İtalya gibi ülkelerde zaten derin bir ekonomik kriz vardı ve analistler uzunca bir süredir Euro bölgesinin hayatta kalıp kalmayacağı üzerine yorumlar üretiyorlardı. Bütün bu atmosfer içerisinde en korkulan ise siyasi istikrarsızlıktı. Özellikle Yunanistan gibi ülkelerde zaten çok zor olan ekonomik şartların bir de siyasi istikrarsızlıkla birleşirse Avrupa bütünleşmesini nereye taşıyacağı büyük bir soru işaretiydi. Şu anda gelinen noktada yavaş yavaş bu senaryoya da geçildiğini görüyoruz. Ee, az önce sizin de bahsettiğiniz üzere Yunanistan'da son yapılan seçimler siyasi istikrar üretmek e, şöyle dursun. E, en son Cumhurbaşkanı'nın gözetiminde bir ulusal birlik hükümeti de kurulamadığı için bir ay içinde tekrarlanacak. Dolayısıyla Yunanistan tekrardan başa döndü siyasi istikrarsızlık açısından ve gittikçe artan oranda kemer sıkma politikalarına karşı çıkan partiler popülaritesini arttırıyor. Zaten son seçim sonrasında da Yunanistan siyasetinde alışık olmadığımız bir tablo oluşmuştu. İki partili bir sistem vardı Yunanistan'da. Hem e, e, sağ görüşlü parti Yeni Demokrasi Partisi hem de PASOK, e, Sosyalist Parti e, ülkeyi bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana dönüşümlü olarak yönetiyor idi. Fakat krizle birlikte görüşler çeşitlenmeye başladı. Halk mevcut siyasi partilere olan güvenini tamamen kaybetti. Böylesi bir atmosferde bir siyasi parti enflasyonu yaşandı ve şu anda iktidar bir türlü kurulamıyor. Bu Avrupa'nın merkez ülkelerini çok rahatsız ediyor. Özellikle Almanya'yı. Çünkü Almanya biliyorsunuz Yunanistan'ı Euro bölgesinde tutmak için e, bir A B, I M F Avrupa Merkez Bankası Troikası çerçevesinde kurtarma paketlerini devreye sokmuştu. Fakat bunlar karşılığında da sıkı kemer sıkma tedbirleri öngörmüştü. Bu tedbirleri alabilmek için kuvvetli iktidar gerekiyor ve bu tedbirlerin gerekli olduğunu halka ikna edebilecek bir iktidar gerekiyordu Yunanistan'da. Son seçim e, tablosu bunun tam tersi bir manzara yarattı. Ama ondan daha önemli gelişme muhtemelen e, Fransa'da yaşandı. Sizin de bahsettiğiniz gibi Hollande seçildi ve bu krizin başından beridir adeta bir e, kutsal ittifak oluşturmuş olan Almanya ile Fransa arasında bir çatlak oluşabileceğine dair işaretleri ön plana çıkarttı. Çünkü bundan önceki Cumhurbaşkanı Fransa'da biliyorsunuz Sarkozy, krizi yönetme çerçevesinde Merkel'le e, neredeyse tamamen ittifak halindeydi ve kemer sıkma tedbirleri çerçevesinde bir çözüm önerisine meyletmiş durumdaydı. Ama Hollande e, seçilmeden önce de seçildikten sonra da e, kemer sıkma tedbirleriyle e, mali disiplinlerle bu krizden çıkılamayacağını açık bir şekilde gösteriyor, söylüyor. Keynesyen tedbirlerin krizden çıkmada asıl araç olduğuna inanıyor ve bunun için de büyümeci politikalar, daha e, bütçe açıklarını ikinci planda tutan ama daha çok e, ekonominin canlandırılmasına, ekonomik büyümenin bir an önce tesis edilmesi gerektiğine dair politikalar ön plana çıkartıyor. Ve bu Almanya'da şu anda Merkel'in hiç istemediği bir şey. Ve Almanya-Fransa ittifakının kriz yönetme açısından burada çatlak oluşturması Avrupa Birliği'nin krizden çıkış adına nasıl bir politika izleyeceğini de önümüzdeki günlerde tartışmalı hale getirdi. Ve merkezde de Almanya-Fransa arasında da e, daha tartışmalı bir sürece girdiğimizi ben tahmin ediyorum. E, bunun yanında tabii siz de bahsettiniz, Almanya kendi içerisinde de artık yavaş yavaş e, Merkel'in popülaritesinin azaldığı bir konjektüre giriyor. Çünkü süreç uzuyor. Süreç uzadıkça krizden çıkış bir türlü gerçekleştirilemiyor. Ve Alman halkı da e, Yunanistan gibi ülkelerin, İspanya, Portekiz gibi ülkelerin niçin Alman vatandaşlarının vergileriyle finanse edildiğini anlayamıyor. Buna büyük bir tepki gösteriyor. E, Merkel bunu kısmen e, daha önce kemer sıkma politikalarıyla bu ülkeleri kontrol altında tutarak halkını kontrol ediyordu ya da tatmin etmeye çalışıyordu. Ama az önce bahsettiğim sebeplerden dolayı bu da daha fazla bir opsiyon gibi gözükmüyor. Bütün bunlar birleştiğinde Merkel de popülaritesini kaybediyor. Geçtiğimiz hafta yapılan eyalet seçimleri bunun erken bir işareti olarak bence okunmalı. Ve önümüzdeki dönemde Euro krizi derinleşirse eğer iki bin on üçte yapılacak Almanya'daki seçimlerde Merkel de zor bir durumda kalabilir. Tabii bütün bu çerçeve içerisinde iki temel soru var bence ve önümüzdeki dönemde de bu soru belirleyecek Euro bölgesinin geleceğini. Tabii Avrupa bir bütünleşmesinin seyrini de etkileyecek bu. Bu sorulardan birincisi, Yunanistan Euro bölgesi içerisinde kalabilir mi, kalamaz mı? Ben bu soruya gittikçe artan oranda hayır diyen taraftanım. Çünkü Euro bölgesinde Yunanistan'ın kalmasının yapısal temelleri yok gibi gözüküyor. Gittikçe de daha da zorlaşıyor. Siyasi istikrarsızlıkla birleştiğinde bence bu daha da akut bir probleme dönüşmüş durumda. İkinci temel soru da tabii buna bağlı olarak Yunanistan'ın Euro bölgesinden çıkması durumunda Euro bölgesinin geleceği nasıl olacak? İşte buradaki kritik nokta bence Hollande'la e, Merkel arasında e, krizden çıkış stratejisi olarak nasıl bir formülizasyon yapılacağı yahut bu yapılan formüle iki tarafın ne kadar sadakatle bağlı kalacağı. Dolayısıyla önümüzdeki süreç kanaatimce bu iki temel soru etrafında dönecek. Hem Euro krizi açısından hem de Avrupa bütünleşmesinin geleceği bağlamında.
Bunun peki birliğin dünya politikası içerisindeki hareket kabiliyetini etkilemesini bekleyebilir miyiz? Örneğin e, Suriye meselesi var önümüzde, işte NATO meselesi var, Rusya ile Atlantik Paktı arasında bir gerilim sebebi olan. Dolayısıyla bu kadar yoğun ve derin iç sorunlarla, giderek derinleşen iç sorunlarla uğraşan birlik bu konularda muhtemelen bir aktif politikalar yerine takipçi bir hale mi girecek? Yoksa tersi bir etki olması mümkün mü?
Avrupa bütünleşmesi ekonomik açıdan en iyi günlerini yaşadığı dönemlerde bile siyasi açıdan proaktiviteyi, daha otonom hareket etme kabiliyetini zaten sergileyememiş bir bütünleşme. Yani özellikle askeri bütünleşmesini kuramamış olması, birliğin dış politikada farklı çıkarlar çerçevesinde hareket eden üyelerden oluşuyor olması, ekonomi politikaları yolunda giderken, yani Avrupa'nın ekonomik bütünleşmesi e, olumlu sinyaller verirken dahi Avrupa'nın siyasal entegrasyonu önünde ve dış dünyayla ilişkisi önünde bir engel idi. Dolayısıyla işler o gün ekonomi kanalında yolunda giderken dahi gerçekleştirilememiş bir ortak dış politika tutumunun yahut ortak bir askeri politikaya geçme stratejisinin önümüzdeki dönemde çok daha zor olacağını düşünüyorum ben. Dolayısıyla Fransa'nın e, Suriye konusundaki tavrı yahut Euro bölgesi içerisinde değil ama bir Avrupa Birliği üyesi olarak İngiltere'nin Fransa konusunda daha çekingen, e, pardon Suriye konusunda daha çekingen davranıyor oluşu kıtanın kendi içine gömülmesiyle ilişkili diye düşünüyorum.
Suriye.
Önümüzdeki dönemde Avrupa gittikçe artan oranda kendi iç sorunlarıyla boğuşmaya devam edecek. Ekonomik büyüme problemi, kıtaya gelen yasa dışı göçle mücadele etme ve NATO ile gerilen ilişkileri nasıl yöneteceği, makro güvenlik çerçevesinde nasıl bir denklem kuracağı üzerinden daha çok tartışmalar devam edecek. Ama ben önümüzdeki süreçte, yakın gelecekte Avrupa'yı bir e, aktif güç olarak uluslararası siyasetin gidişatını etkileyebilecek proaktif bir aktör olarak görmüyorum. Tam tersine Avrupa öncekine nispeten e, ortak dış politika bağlamında ya da ortak savunma stratejisi bağlamında daha kötümser bir sürece giriyor. Daha karamsar e, olunmasını gerektiren bir sürece giriyor.
Evet.
Avrupa içerisindeki bu anlamda fay hatlarının, farklılıkların daha da derinleşeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Suriye konusunda ya da makro çerçeveden bakarsak Orta Doğu ve Kuzey Afrika'nın dönüştürülmesi konusunda daha aktif bir Avrupa değil, gittikçe daha fazla içerisine kapanan, örneğin bu coğrafyadaki makro dönüşümü demokratikleşme penceresinden görüp ortak hareket etmeye çalışan değil de olan biteni güvenlik penceresinden görüp yasa dışı göçü engellemeye çalışan bir güvenlikçi anlayışla daha fazla hareket edeceğini düşünüyorum. Çünkü kıtanın artan ekonomik problemleri ülkeleri bu tarz siyaset üretmeye zorluyor ve Avrupa kıtası içerisinde yükselen ırkçı ve yabancı düşmanlığının da buna bir işaret olarak yorumlanabileceğini düşünüyorum.
Evet. Peki Mustafa Kutlay Hocam, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
İyi yayınlar, sağ olun.
One minute.
Let's fix what needs fixing and let's move forward.
No, no, uh, totally. I think it was it was a success.
So it is with America. Each time I look at that flag, I'm reminded that our destiny is...
Bağdat'ın kaderi de, Bişkek'in kaderi de, Semerkant'ın kaderi de, Saraybosna'nın kaderi de bizim kaderimizdir.
Gazeteci yazar Ali Topuz hafta içi her gün canlı bağlantılar ve konuklarla dünyanın halini bu programda konuşuyor.
Мы отреагировали на это вполне позитивно. Данное решение было разумным.
Хочу прямо сказать, что договоренность о том, что делать, чем заниматься в будущем.
Dünya Hali hafta içi her gün saat yirmide radyonuzda.
Değerli dinleyiciler, bu bölümdeki konuğumuz Güney Kıbrıs Katimerini gazetesinden Nikolaos Stelia. Bize Yunanistan'daki son durumu aktaracak. Yunanistan'da biliyorsunuz geçen hafta seçimler yapıldı. Ancak seçimlerden sonra ilk üç sırayı alan partiler hükümet kurma denemelerinde başarısız oldular ve yeniden seçime gitme kararı alınmış görünüyor. Evet Nikolaos, nedir komşumuzda durum?
Evet, hükümet kurma çalışmalarının başarısızlıkla sonuçlanmış olduğu ve bundan sonra Yunanistan'ın ya on Haziran'da ya da on yedi Haziran'da yeni bir seçim sürecine girmiş olduğu yönünde böyle bir flash gelişme söz konusu şu an itibariyle Yunanistan'da. Aslında beklenmeyen bir gelişme de değildi. Çünkü e, gerek merkez kulvardaki partiler, gerek e, sosyalist sol kulvardaki partiler ve gerekse de sağın belirli köşelerinde kendilerini konumlandıran siyasi öğeler arasında derin uçurumlar söz konusuydu. Ve e, geçtiğimiz pazar günkü e, seçimler sonrası ortaya çıkmış olan e, meclis aritmetiği de e, işlevsel bir hükümetin ortaya çıkması önünde en büyük engeldi. E, Bu hafta içerisinde Cumhurbaşkanı Papulias'la parti liderleri arasında sürekli görüşmeler söz konusu oldu. seksenli yaşların çok e, ilerlemiş olan yaşı, seksenli yaşları çok geride bırakmış olan Papulias, bu yaşlı yaşına rağmen e, gecenin geç saatlerine kadar parti liderleri görüştü ve bir ara formül üzerinde kafa yordu. Ancak bu çalışmalar, bu e, birliktelikler bir fayda getirmedi en sonunda. Ve yarın itibariyle Yunanistan bir geçiş hükümeti kurulacak. Teknokratlardan ve yüksek yargı mensuplarından kurulmuş olan bir hükümet olacak. Şunun da altını çizelim. Bir sürpriz olabilir ya. Geçici de olsa Yunanistan'ın başbakanlık koltuğunda bir kadın bulunabilir. İlk defa Yunanistan tarihinde. Çünkü Türkiye'nin Anayasa Mahkemesi'ne tekabül eden Arios Pagos'un Arios Pagos Mahkemesi'nin başkanı bir kadın keza. Ve e, üç ihtimallerden bir tanesi de yarın Papulias'ın yeni geçiş hükümetini kurma görevini o bayana vermesi olabilir. Bunun da altını böyle çizelim. Tarihi bir not esasında. Ama esas gerçek şu, az evvel de belirttiğimiz gibi e, önümüzdeki iki ile üç hafta arasında e, Yunanistan'da yeni bir seçim süreci var. Seçimler ya on Haziran'da ya on yedi Haziran'da olacak. Soldan bakıldığında seçimlerin bir an evvel yapılması yönünde bir duruş söz konusu. Ancak e, gerekli prosedürler, bir de anayasal bazı kıstaslar göz önünde bulundurulacak. Bu bakımdan seçimler belki on yedi Haziran'a sarkabilir. Şimdi seçimlerden bahsetmişken son kamuoyu yoklamalarından da bahsetmek belki yararlı olabilir dinleyicilerimiz açısından. Son kamuoyu yoklamalarına göre Sosyalist Sol kulvardaki Syriza'nın oylarında bir yükseliş söz konusu. Bir sürpriz olmazsa bir ay sonra Syriza Yunanistan'ın en büyük parti konumuna erişebilir. Oyları keza yüzde yirmilerin üstünde gözüküyor şu an itibariyle. Böylece Yunanistan'da da yeni bir, Yunanistan tarihinde yeni bir sayfada açılabilir. Şu an itibariyle esas yani özetleyebileceğimiz gelişmeler bunlar Ali Topuz.
Ve bekleyip göreceğiz hep beraber ne olduğunu. Peki sevgili Nikolas Telya, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Evet. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Değerli dinleyiciler, programımızın sonuna geldik. Yarın akşam aynı saatte buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.